Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Size geçen hafta Sirkeci'deki ofisimizi anlattık ve e-ticaret ile ilgili size bilgiler verdik. Bugün ise e-ticaret kuryeliği yapmış, şu anda Sirkeci ofisinde görevine devam eden Yasin abi var yanımızda. Abi kanalımıza hoş geldin.
Sen de hoş geldin ofisimize.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkür ederim. Abi hemen konuya girelim. Ne zamandır Ulak'tasın?
Tabii.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii bahsedeyim. Ben yaklaşık e, bir buçuk yıldır Ulak'tayım.
Hı hı.
Ulak'ta çalışıyorum. E, bunu sekiz ayı kadar Sirkeci Şubesi'nde e, kurye olarak çalıştım.
Hı hı.
Daha sonra bizim genel merkezde Maslak'ta bazı görevlerim oldu. Şu anda Sirkeci ofis sorumlusuyum. Aynı zamanda bir burada sıkışıklık olduğu zaman yine buraya da destek oluyorum. Kuryelikte yapıyorum yani.
Çok güzel abi. O zaman hemen konuya girmek istiyorum abi. Bütün kuryeler neden e-ticaret kuryesi olmak istiyor?
Öncelikle e-ticaretin kendine göre avantajları var.
Hı hı.
Kuryeler bunu öğrendikçe e, e-ticaret kuryesi olmak istiyor. Başlı, en başlı avantajı bence çalışma saatleri. Bizim çalışma saatimiz sabah dokuz, akşam altı.
Hı hı. Evet.
E, gün içerisinde molalarımızı yapıyoruz. Pazar günleri izinliyiz. Cumartesi günleri de toplu bir gönderi olmadığı sürece saat üçte paydos ediyoruz.
Evet.
Çalışma saatlerinden dolayı e, e-ticaret kuryesi olmak istiyor genelde arkadaşlarımız.
Peki e-ticaret kuryeliğinde parça başı ücretlendirme ya da prim gibi şeyler var mı? Bunun detaylara girebilir miyiz?
E, şu anda e-ticaret kuryeliğinde gönderi ücreti, parça başı ücreti dediğimiz ücret şu anda yok.
Hı hı.
Olmuyor. Ama bu her yerde böyle aslında. Yani sadece bize özgü bir şey değil.
Hı hı.
E-ticaret kuryelerinin genelde parça başı olmuyor.
Anladım. Yani onların aylık maaşları oluyor.
Evet.
Ama devlet memuru gibi çalışmak bence çok büyük bir avantaj.
Tabii sabah dokuz akşam altı olması çok güzel. Pazar günlerinin izinli olması çok güzel. Aynı zamanda milli tatillerde de e, tabii bayramlarda izinli oluyoruz.
Evet. Resmi ve bayram tatillerinde de. Hı hı.
Bu tarz avantajları bence çok daha güzel.
Bir de ulan karlı havalarda vesaire çalıştırmamasını düşünürsek bence e-ticaret kuryeliği gayet güzel.
E tabii.
Hem çalışıyorsun hem iyi dinleniyorsun.
Tabii ki. Yani e-ticaret kuryesinin <clears throat> yolu uzun oluyor. Bizim mesafelerimiz uzun oluyor. V I P gönderiler taşıyoruz.
Evet.
Yolumuz uzun olduğu için kötü havalarda kurye arkadaşlarımızı çalıştırmamaya gayret ediyoruz.
Kesinlikle. Peki abi olumsuz yönleri nedir?
E-ticarette aklıma gelen tek bir olumsuz yön var aslında benim açımdan.
Hı hı.
Şimdi biz burada pahalı ürünler taşıyabiliyoruz. İşte bir cep telefonu oluyor, özel bir saat oluyor, özel bir gözlük oluyor. Bunları taşımak biraz riskli.
Hı hı.
Benim açımdan tek olumsuz yanı bu diyebilirim ama onu da işte kurye arkadaşımız çantasına düzgünce yerleştirdiği zaman, gideceği yere dikkatli bir şekilde gittiği zaman hiçbir problem olmadan taşımasını gerçekleştirebiliyor.
Hı hı. Peki bu zamana kadar taşıdığın en ilginç şey neydi?
Yani benim en ilginç taşıdığım şey İki katlı bir pasta taşımıştım.
Hı hı.
Aslında ilginçliğinden yanı beni çok zorlamıştı. <laughs> Pasta olduğu için çantada onun dağılmadan gitmesi gerekiyordu ve gideceğim yere yani otuz kilometreyi geçmeden ve çok uzun bir mesafe gittim.
Değil mi? Hı hı.
Bahçeşehir'e gittim buradan. Yani otuz kilometre hızla gittim ki pasta arkada dağılmasın, hiçbir şekilde ona zarar gelmesin diye. Ama onu da sağ sağ, sapasağlam götürmüştüm yani hiçbir problem olmamıştı. Çok zorlamıştı o beni.
Eline sağlık. Eline sağlık Yasin abi. Peki burada hem yöneticilik yapıyorsun hem de yeri geldiğinde kuryelik yapıyorsun.
Evet.
Kurye arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya kurye arkadaşlara genel olarak bütün kuryelerin e, dikkat etmesi ba- gereken bazı şeyler var. Özellikle ekipman konusunda ve özellikle e-ticaret kuryelerin daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bizim yolumuz uzun oluyor.
Evet.
Mesafelerimiz uzun oluyor. Muhakkak kaskımızı takmamız gerekiyor ve yolda giderken çok dikkatli bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Bütün kuryecilerin ve bütün motosiklet kullananların bu konulara dikkat etmesi gerekiyor ama e-ticaret kuryesiyseniz bu konulara daha da bir özen göstermeniz gerekiyor.
Çünkü çok daha uzun mesafelere sevkiyat yapıyor.
Tabii bizim yolumuz uzun, yor- yorgunluk olabiliyor, yorulabiliyoruz. Ee, ona göre o yüzden işte eldivenimiz, dizliğimiz, kaskımız her zaman takılı olması gerekiyor.
Evet. Arkadaşlar hemen ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Zaten ekipman videomuz var. Kanaldan onu da izleyebilirsiniz. Ulak size hiçbir şekilde ekipman satmıyor. Ulak size ekipmanı sadece ödünç veriyor. Bu da şöyle oluyor. Sizin yeleğiniz, montunuz, yağmurluğunuz, telefon tutucunuz, motorunuzu kilitleyeceğiniz zincire kadar Ulak size bunları veriyor. Bunları verirken sana sadece şunu diyor. Diyor ki bunu al, kullan. Çünkü sen benim için çalışıyorsun ve ben senin sağlığını düşünmek zorundayım. Sen bunları kullan ama işten ayrılırken bana bunların hepsini eksiksiz getir. Ulak size sadece kaskı ufak bir meblağ ile veriyor. Çünkü kask kişisel kullanım olduğu için sizden alıp onu başkasına veremiyor. Bundan dolayı isterseniz kendi kaskınıza da çalışabilirsiniz. Ya da kaskınızı çok cüzi bir miktar karşılığında ya da cüzi bir taksitlendirme ile kendinize sahiplenebilirsiniz. Onun haricinde Ulak katiyen ekipmanları size satmıyor. Size sadece ödünç veriyor. İşten çıkınca geri getirmeniz şartıyla. Evet abi, devam edelim.
Evet, yani ben de ek yapayım oraya istiyorsan. Bazı firmalarda bu ekipmanla ilgili bir kesinti yapılıyor. Yani geri getirse bile ürünü, montunu, pantolonu yıpranma payı alıyor.
Evet. Yıpranma payı. Evet.
Bizde katiyen onlar yok. Yani yırtılmış bile olsa, yıpranmış bile olsa bize getirdiği sürece ekipmanı maaşından, hak edişinden kesinlikle herhangi bir kesinti yapılmıyor.
Hı hı. Abi zaten adam bizim için onları giyiyor. Bizim için çalışıyor.
Tabii, tabii.
Biz niye ondan yıpranma payı alalım ki?
Aynen öyle ama bazı firmalar ne yazık ki bu şekilde düşünmüyor.
Kesinlikle.
Geri getirse bile sen bunu kullandın, yıprattın diyor.
Hı hı.
Böyle küçümsenecek rakamlar değil yani çok ciddi miktarlarda kesinti yapıyorlar.
Evet.
Ekipman kesintisi yapılıyor.
Maalesef. Peki sana bir soru daha. Bunu bütün kuryelere soruyorduk.
Hı hı.
Kurye mesleğinde bir şey değiştirmek istesen neyi değiştirirdin?
Ya meslekte değiştirmek istesem neyi değiştirirdim? Ee, yani bizim biraz daha fark edilebilir olmamızı isterdim. Özellikle trafikte motosikletler çok fark edilmiyor. Arkadaşlarımız bu konudan çok şikayetçi. Tabii çok riskli bir iş yapıyoruz biz.
Hı hı.
Ve trafikte fark edilmemek ölümle sonuçlanabiliyor ya da ciddi kazalarla sonuçlanabiliyor. Trafikte fark edilmeyi biraz daha değiştirmek isterdim. Yani daha ön plana çıkarmak isterdim bunu.
Yani inşallah bir gün onlar da gerçekleşecek. Çünkü ülkemizde gittikçe motosikletler daha çok fark ediliyor. Daha çok göz önüne geliyor.
Evet. Eskiye nazaran şu anda tabii ki daha iyiyiz.
Evet.
Umarım daha da iyi olur bu.
O zaman konuyu kısaca özetlemek istersen e-ticaret kuryeliği hakkında ne diyebiliriz?
Hı hı.
Bir, çalışma saatleri belli.
Evet.
İzinleri var.
Evet. Yani ben e-ticaret kuryesi olmayı çok seviyordum.
Hı hı.
Severek çalışıyorum. Hala çalışıyorum. Hani şubeye baktığım gibi dediğim gibi sıkışıklık anında sahada da oluyorum yine. Ben kendi adıma söyleyeyim, uzun mesafe olmasını çok seviyorum.
Değil mi?
Yani iki paketi alıyorum mesela, bir çıkıyorum. iki saat sürüyor işim, üç saat sürüyor.
Hı hı.
Bana güzel geliyordu o uzun mesafe yolu yapmak. O yüzden ben sıkıntı yaşamıyordum. Tabii bazı arkadaşlara işte hani dezavantajların ne diye sormuştun ya. İşte bazı arkadaşlara bu da zor gelebiliyor.
Evet.
Ama benim açımdan uzun yol yapmak, yani alıyorsun paketi gidiyorsun. O benim açımdan daha güzeldi.
Evet. Çünkü diğer taraftan da şey sıkıntısı var. Paketi git beş dakika sonra paketi al, çıkar, teslim et, sonra gel git falan.
Devamlı gel git yapmıyorsun.
Hep aynı bir sirkülasyon ve insanı sıkabiliyor belli bir süre sonra.
Evet. Devamlı gel git yapmıyorsun. Bu bence daha güzeldi. Çıkıyorsun.
İşini bitiriyorsun.
Gidi uzak bir yere gitsen bile sonuçta sen görevindesin o anda.
Evet.
Sana kimse niye geç kaldın, niye bu kadar uzun sürdü diyemez. Çünkü benim yolum uzun.
Evet.
Bu benim açımdan daha güzeldi. Yani bu hem avantaj olarak hem de dezavantaj olarak da sayılabilir. Yani kurye arkadaşlarımıza göre değişiyor.
Çalışma şekline göre.
Evet.
E bir de şey de güzel. Ulan motoru kuryede kalıyor. Akşam saat beş, beş buçuk, beş kırk geçiyor.
Tabii tabii.
Oradan tekrar Sirkeci ofise gelip malzeme alacağına direkt evine geçmiş oluyor.
Direkt evine geçiyor. Eğer ben burada saat beşte bir arkadaşımı göreve gönderdiysem onu bir daha buraya geri çekmiyorum.
Evet. Evet. Onun buraya gelmesine gerek yoksa
Onu teslim ettiği zaman oradan evine geçebiliyor.
evine geç.
Direkt evine geçiyor.
Evet, bence de e-ticaret kuryesi çok daha güzel geliyor kulağa.
Tabii.
Bu haftalık bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aklınıza takılan soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ya da çekmemizi istediğiniz bir program varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Programlarımızı sizin istediğiniz doğrultuda yönetiyoruz. Bize yorum atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.